Tarihte en çok para kazanan üç kişiyi biliyor musunuz? Onlar doğru stratejilerle servetlerini inanılmaz seviyelere çıkardı. İşte geçmişten günümüze en çok kazanan üç isim ve nasıl zengin oldukları. bir. John D. Rockefeller, dört yüz milyar dolar petrol imparatoru. Standard Oil şirketiyle modern petrol endüstrisini kurdu. Tekel haline gelerek A B D ekonomisini bile kontrol edecek güce ulaştı. Bugün bile en zengin insanlardan biri olarak kabul ediliyor ki Andrew Carnegie, üç yüz on milyar dolar çelik sanayisinin öncüsü. Küçük yaşta çalışmaya başladı, çelik üretimini seri hale getirerek devasa bir servet kazandı. Daha sonra servetinin büyük kısmını bağışlayarak hayırseverliğiyle de tanındı. üç. Elon Musk, iki yüz on milyar dolar Tesla, SpaceX ve birçok teknoloji şirketinin kurucusu. Elektrikli arabalar ve uzay teknolojilerine yaptığı yatırımlarla servetini katladı. Dünyanın en zengin insanlarından biri olmaya devam ediyor. Bu isimler tarihin en büyük servetlerini kazandı. Sizce gelecekte en zengin insan kim olacak?